Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Samsung Galaxy Gear VR'yi tanıtacağım. Kutusu bu. Böyle bir kutusu var. İçinden şöyle şeyler çıkıyor. Bu gözlüğü. Şöyle bir şey. Birazdan tanıtacağım. Böyle kutusu var. İçinde şöyle şeyi var. Böyle kullanım kılavuzu işte. Şöyle içinde şu var. Şarj etmeyi yarıyor. Şarj değil ama telefonu taktığınızda şarj etmeyi sağlıyor. Şu telefonunuz Samsung değil. iPhone'u yok bunun. Bu uçtansa bu ucu da var. Şu anda bizimki şöyle bir şey. Kumandası yok. Şöyle. Şöyle taraf var. Şöyle buraya tutturuyorsunuz telefonu. Şu anda ben videodayım. Ondan olmuyor. Bakın şöyle çıkabiliyor ucu. Şöyle. Şöyle oluyorsunuz. Buraya taktığınızda telefonunuzu taktığınızda şöyle bir şey oluyor. Oculus diye bir şey, program var. Program yapıyor. Program var. Onu indiriyorsunuz. O kendi otomatik indiriyor. İçinde programlar var. Programları indiriyor. Kendi otomatikten açılıyor. Sonra içindeki o programı da diğer videoda göstereceğim arkadaşlar.